Bayağı kalabalık bir grup var. Şimdi bir tane daha açacağım. Bakalım. Evet, işte bu. Markayı biliyorsunuz zaten. <laughs> Yani piyasanın en iyi markalarından gerçekten. Slider'ımız tekrardan iniyor ve balık vuracak. İnanılmaz yem. Ve şu an vurayım, gördüğünüz gibi kaçırdım. Çok fazla balık vuruyor. Yem çok güzel arkadaşlar. Herkese tavsiye ederim. Oo, bebeğim gel. O bayağı iyi bir şey bu. Merhaba. Güzel bir tai rubber avı yaptım. Slider ve coin drop yine her zamanki gibi yapacağını yaptı. Çok kısa sürdü avım. Çok fazla can almadan avımı sonlandırdım. Size göstereyim. Slider ve coin drop. Derinliğe göre farklı gramaj ağırlıkları kullandım. Yeni meralar aradım. Çok güzel noktalarım oluştu. Turlarda buralara götüreceğim sizi. Yemlerimiz bunlar, zaten videolarda göreceksiniz. Şahane çekim yaptım. Balıkları çeşitli derinliklerde aldım. Yani belli bir metraj yok. Bu tai rubber'ların ne kadar çalıştığına siz de şahit olacaksınız. UV ve glow özelliğine sahip. Gerçekten çok iyi. Yani bu minik bir kalamarı andırıyor. Kalamar eklentileri yaptım. Hatta tavuk derisi bile kullandım. Umarım size de nasip olur. Herkesin edinmesi gereken tai rubber sahteleri bunlar. Yeter bu kadar. Yani bunları bile yakalamayacaktım. Amacım can almak değil. Sadece meraları çözebilmek. Aldığım her bir balık farklı meradan bu arada. Bir daha olta atmadım sizler için. Turlarımızın çok iyi geçebileceğini düşünüyorum. Ayrıca yemler de yine her zamanki gibi slider ve coin drop'la çalışacağız. Tai rubber ekipmanlarım çok yakında elime ulaşacak. Fethiye'de ilk kez tai rubber turu düzenleyeceğim bu yaz. Herkesi turuma beklerim. İnanılmaz bir doğası var buranın. Yani mutlaka gelip görmeniz gerekiyor. Çok farklı yerlere gidiyorum. Neredeyse insanlığın hiç olmadığı bölgelerdeyim. Belki de inanmazsınız ama yani ilk oltayı indiren benim belki buralara. Gayet verimli avlar yaşıyorum. Çok fazla videom oldu. Paylaşmadım. Yavaş yavaş paylaşmayı düşünüyorum. Ben hepsini zaten paylaşamam. Çok fazla videom oluştu. Zaman zaman yani ufak ufak paylaşmayı planlıyorum.
Çok iyi olduğunu siz de göreceksiniz. Yavaş yavaş yerleri çözüyorum. İzmir'de de 1-2 yıl acemilik dönemlerim olmuştu. Tabii bu çok eski, eski zamanlardan bahsediyorum. Ama o acemiliği atlattığımı düşünüyorum ve şahane yerler buldum. Acemilikten kastım balığı tutmakla ilgili değil. Mera çözmekle ilgili. Balıkçılık konusunda çok iddialıyım. Balığı gördüğüm zaman ukala gibi görebilirsiniz beni ama genelde yakalıyorum. Eğer siz de benim dediklerimi birebir uygularsanız sizin de yakalayabileceğinize adım kadar eminim. Çünkü zor bir şey değil bu iş. Bu hobi. Sadece biraz doğaya saygılı olmamız gerekiyor. 400 grama yakın bir fangiri yakaladım ve gerçekten vicdan yaptım. Salınabilecek durumda değildi. İğne boğazına girmişti. Yani kurtaramadım hayvanı ne yazık ki. Bir tane de pörtlek kaçırdım. Üzgünüm, ona da zarar verdim. Baktım etrafa, göremedim. Yani bir yerlerden çıkacaktır. Evet, vuruş alıyorum. Tekrar slider, tekrar vuruş. Evet, işte bu. Güzel bir balık aldım. Oh bebeğim, gel buraya. Oh. En sevdiğim slider show. Arkadaşlar, belki inanmazsınız. Kalamar bulamazsanız tavuk derisi de kullanabilirsiniz. Sanırım sadece ben yaptım bunu. Daha önce de kimseden duymadım. Bu fangiri vuruşu. Fangiri geliyor. Yani o kadar havalandı ki balık. İnanamazsınız. İşte yemin farkı bu. Güzel bir fangiri. Evet, gel paşam. Maşallah. Çok güzel bir fangiri arkadaşlar. Tavuk derisi ile süsledim slider'ımızı. Markayı biliyorsunuz zaten. <laughs> Yani piyasanın en iyi markalarından gerçekten. İnanılmaz yemleri var arkadaşlar. Yakında hepsini teker teker deneyeceğim sizin için.
Harika bir balık. Slider'ımız tekrardan iniyor ve balık vuracak. İnanılmaz yem. Ve şu an vurayım, gördüğünüz gibi kaçırdım. Çok fazla balık vuruyor. Yem çok güzel arkadaşlar. Herkese tavsiye ederim. Oo, bebeğim gel. O bayağı iyi bir şey bu. Sen nasıl bir şeysin böyle? Of yavrum gel. Yukarı yukarı. <laughs> Çok güzel bir fangiri bu. Yok ya, fangiri değil bu. Pardon. Arkadaşlar ilk vuruşta bazen yanılabiliyorum. Bu bir pörtlek. Pörtlek geliyor şu anda. Fangiri tabii ki de değil. Şimdi basmasından anlarsınız. Harika bir balık. Slider'ın farkı gerçekten inanılmaz çalışıyor. Oo bebeğim gel. Gel, yukarıdayım ben, yukarı gel. Aa, saldı. Oy, kaçırdım. Çok iyiydi bu. Güzelim balık kaçtı. <laughs> Balığı kaçırdım. Yok böyle bir şey. Ya sonuç itibariyle yemin ne kadar çalıştığını size gösterdim. Ve sadece bu yemi denemiyorum. Birçok yemi deniyorum. Ama bu yem gerçekten çok iyi. Evet, indirdim. Yine vuruş alıyorum. Böyle ufak aksiyonları çok seviyor. Ufak aksiyonlar yapmanız gerekiyor bazen. Ve ince ufak aksiyonlar. Sonra düz, düz sarım. Aman Allah'ım. Oo. Aşağı inerken vurdu. Aklıma da geldi aslında. Tam balık yazdı. Dipten havalı. Umarım vuruş anı çıkmıştır. Güzel bir fangiri. Coin drop. <laughs> Bağırsağını çıkartmış hayvanın. Arkadaşlar, coin drop inanılmaz bir yem. Gerçekten hayvan gibi çalışıyor. Herkese tavsiye ederim. Balığımızın boyu gayet güzel. Yemimiz zaten belli. Yemimiz belli. Bunun üstüne yok yani. Öyle bir aksiyon yaşatıyor ki bana. İnanamazsınız. Bakın yazan balığa bakın. Şu anda o kadar yüksekteler ki. Acayip havalanmış durumdalar. Yani bayağı kalabalık bir grup var. Şimdi bir tane daha açacağım. Bakalım.